Cümleten selamun aleyküm. Arkadaşlar kanalıma hoş geldiniz. Bugün yeni bir video ile birlikteyiz. Saat yedi buçuk civarı falan. İşe gitmeden dedim şu arsaya uğrayayım, bir arsayı çekeyim. Bayağıdır arsa videosu istiyordunuz. Abi arsayı niye çekmiyorsun diye. Arkadaşlar iş yoğunluğu gerçekten, yani iş yoğunluğundan dolayı arsa çekilmiyor. Bir de arsa çok böyle otlanmıştı ortalık filan. Şöyle göstereyim. Şu ortalar filan da ottu. Bunları kazmayla mazmayla vura vura biraz kuruttuk. Daha temizlenecek, hani temizlenecek daha bayağı işi var. Temizlenecek filan. O yüzden çekemiyoruz. Hani kuşu çıkartıyoruz, otun içinde kayboluyor. Ve güzel bir görüntü de olmuyor. Allah'ın izniyle son on beş yirmi gün herhalde. Ondan sonra tam teşekküllü çekime geçeceğiz. Şöyle arsayı biraz göstereyim. Bakın bunlar hep kazma, kazmayla şeyle vura vura çıkarttık, kuruyorlar arkadaşlar. Yani arsa çok pis görünüyordu. Şu an nispeten biraz daha iyi. Kümesimin yanındaki ağaç çok hızlı bir şekilde büyüdü. Arkadaşlar bu kadar büyük değildi biliyorsunuz. Ee, beş altı ay öncesine kadar. beş altı ay da iyi boy attı. Ki iyi ki diyorum kümesi bu ağacın yanına koymuşum arkadaşlar. Soğuk. Ee, mesela denizden bu yana rüzgar esecek ya. Hem o rüzgarı engelleyecek. Kümesi direkt soğuğa maruz bırakmayacak. Şu anda güneş buradan böyle tepeye çıktığı zaman bu en sıcak zamanlarda e, kümesi sıcaktan koruyor arkadaşlar. Siz de böyle arsada bir yere yapacaksanız ağaç altına direkt yapmayı unutmayın. Hani kendim gideyim ağaç altına oturayım şey yapmayın. Kümesi gidin <laughs> ağacın altına koyun arkadaşlar. Şimdi bugün niye şey yaptık? Bomba transferler yaptım arkadaşlar. Çok bomba yani. Öyle böyle değil. Özenle bizim için eşlendi, yetiştirildi kuşlar. Ee, uçum için hazırlandı. Geçen sene biliyorsunuz e, şekeri dişiyi hazırladık, uçurduk. Bülent abiyle yarış yapacaktık. Bülent abinin yavru öldü. Gökhan abinin yavrular öldü zaten ikisi birden. Sonra Bülent abinin de öldü. Sonra Bülent abiye bir hak daha tanıdık. Sonra o İstanbul'a gitti. Yavrular tüye girdi falan filan. Tabi biz hani kuşun sonunu baya baya izlettik YouTube'da, Instagram'da filan. Seferleri var yani, attık arkadaşlar Instagram'a filan seferini. YouTube, YouTube'a da zaten e, videolarını atıyorduk.
Baya baya yani gelip dört, beş, bazen altı atmaya başlamıştı şekerimiz. Ha ne oldu? Kuşu sattık mı? Yok. Kuş kümeste duruyor arkadaşlar. Tüye girdi yoğun. Bir aksi yanım, e, yavruya kusturmadım. Kustursam çok iyi olacaktı. Tüye girdiği için ellemeyeyim dedim. Şu anda tüyünü tamamlıyor. E, sıka girmiş. Yani tüyden dolayı şey yapıyor böyle, çok takla atıyor. Açacağız yani kuşu. Bir on beş yirmi gün kovalayınca Allah'ın izniyle eski haline gelecek arkadaşlar. Şimdi ee, gelelim asıl konumuza. Dediğim gibi bomba transferler yaptım arkadaşlar. Millet beyaz güvercine hasta. Biliyorsunuz beyaza hasta. Ee, bizim için üç tane beyaz yetiştirildi. üç tane beyaz yetiştirildi. Büyütüldü, uçuracak vaziyete getirildi. Ee, iki tane de bozkirli arkadaşlar. Bozkirlilerin e, bir yanı benim kümeste mıhçı. Burada mıhçı dediğim kuşlar var. Samet'ten aldım. Mıhçı. Bir yanında gene ayna kuyruk bozdu. Kuşların ikisi de bozkirli atmış. Ama baktığınız zaman kuşlar benim Sivas erkeğimin aynısı arkadaşlar. Ama soy, bu soy Sivas değil. Sivas'ın aynısı ama Sivas değil. Ee, kuşları da bize yetiştiren Enes kardeşime çok çok teşekkür ederim. Enes'e, Samet kardeşime. Arkadaşlar bu bomba transferleri e, Balkafa Samet kardeşimden yaptım. Samet kardeşim dedi ki kardeşim kuş yetiştirelim. Hani uğraşıyorsun sen, uçuruyorsun. Hem ben göreyim kuşları. Hem de dedi sana meşakkat olsun, video çek işte uçur filan. Tamam dedim. Şimdi e, kuşları getirdik. Kanatları filan bantlanmadı arkadaşlar. Kuşların kanatları filan bantlanmadı. Ee, şimdi kuşlar, hani kutuyu prosedür icabı koydum. Kuşlar kümese üç gün filan önce geldi arkadaşlar. Kutu prosedür icabı duruyor. Ben hani size işte arkadaşlar üç gün sonra bir daha videonun devamını atayım filan dememek için kutu şu an prosedür duruyor. Kuşları kümese aldım. Ee, sanki üç gün geçmiş gibi buradan devam edeceğiz yani. Kuşların kanatları açık. Bant filan vurmadım. Zedelenmesinler diye.
Şu kümesin önünde belki şu kümesi bir açayım bir saniye. Evet, kümesimizi açtık. Arkadaşlar mıhçı dediğim kuşlar şu anda bu kendi kendine havaya kalkan iki kuşumuz. Çok da riskli hareket yapıyorlar. İki tane postamız içeriden çıktı. Mıhçıların direkt kalkması beyazları da ürkütür. Uçurduğum dişi şekerim. Bir, iki, üç tane beyaz. Şu büyük beyaz bir dışarı çıksın. Evet. Şöyle dışarıdan net net çekelim kuşlarımızı. Arkadaşlar şu bir beyaz. Beyazı çok seviyorsunuz. Ben de beyazı çok severim. Şu iki ve bu da üç. Hepsi kalem gibi birbirinden güzeller. Enes'in emeğine sağlık. Şu ayak takımına bir bak kuşların. Hepsine kendi özel mirolarıma taktım. Yaptırdığım markalardan taktım. Başına bir iş gelmesin diye. Normalde oyun kuşuna ben marka takmıyorum. Hani giden gitsin diye. Gidiyorsa zaten yani bana yaramaz o kuş. Bunlar hani yavruluktan buraya alışmadılar. Bakın şu an uçum aşamasındalar. Hani şu an kuş kafayı kaldırıp ürküp gitse sıkıntı yani. Hani alışma, alışmadan, o yüzden marka taktım. Ee, bulanın arayacağını pek sanmıyorum da gene de belki yola düşer, bir şey düşer diye markasını taktık arkadaşlar. Çok güzeller. Benim çok hoşuma gidiyor. Ayak takımı, paça takımı, bakın bunun bozkirliler de benim Sivasların aynısı. Fotokopi yani kuşlar. Bu beşini kovalayacağız. Sizin de beğeneceğinizi umuyorum. Kuşları beğendiyseniz arkadaşlar yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Instagram'a normalde hani Miro harici pek oyun kuşu falan atmıyorum da bunların da belki resimlerini çekip Instagram'a atarım. Instagram'da Mirocu alt tire Mutlu mutlaka takip etmeyi unutmayın. Büyük çekilişler yapacağız arkadaşlar. Bomba çekilişler olacak Instagram'da. Tam e, YouTube moduna giremedik daha. Hani iş, işe güce baktığımız için çekiliş falan bekleyenler var biliyorum. Çekiliş yapacağız Allah'ın izniyle.
Takipte kalın arkadaşlar. Şimdi bu beş tane canavarı ben burada alıştıracağım. Bak daha kuyruğu eksik. Bunların hem kanadı kuyruğu gelir alışana kadar burada. Ayrıca, ayrıyeten şurada da iki tane canavar yetişiyor arkadaşlar. Bunlar da Sivas'la, Sivas erkekle şeker dişinin, yani şu uçan şekerinin iki tane öz kardeşini çıkarttırdım. Bu şekeri denemeydi. Sivas'ın kendi eşi farklı, şekerinin kendi eşi farklıydı. Ee, Sivas'ın eşi ölünce şekerinin de eşini kaybettik. İkisini birbirine çaprazladık. Altından çıkan sonuç ilk deneme olmasına rağmen taban taklalı, e, ileriden atımlı. Instagram'da var videoları. Biraz e, Instagram'a girip bakabilirsiniz. Çok ileriden atıyor, geliyor tabanı çeviriyor. Bazen geliyor dört vuruyor, bazen geliyor beş vuruyor. Muazzam bir şey çıktı yani. Daha bu yani yavruyu kusturmadık. Ee, tam oturamadı kuş. Hani belli bir sefer oturma şeyi vardır ya. Tam oturamadı. O halde bizi tatmin ediyordu yani. O halde güzeldi. İnşallah bu sene daha da güzel hareketler yapacak. Şimdi ben bu beyazlardan, tepeli beyaz hatırlıyorsunuz. Bundan elimizde üç tane vardı. iki tanesini satmıştım. Ee, ikisini geri alacağım arkadaşlar. Geri alacağım beyazın ikisini. Ee, geri kümese getireceğim. Oyun kuşu uçururken tam profesyonel şey yapmak istiyorum. Şimdi hani bunları kaldırdık havada. Uçuyorlar. Alta parlak sereceğiz ya. Mesela çıkarıp şekeri sermeyeceğim ben arkadaşlar. Hani şekeri de basıp gitmesin. Bu tepeli beyazlar bak hem iriler. Normal kuşa göre bayağı iriler. Hem de kuşun gitmiyor yani bir yere. Hantal olduğu için. Bir de yakışıklı yani. Ben seviyorum. üç tane olsun dedim. iki tane daha satmıştım. Geri alacağım. Konuştum, okeylendi. Bunlarla parlak sereceğiz. Uçan kuşa. Mükemmel bir e, uçum için zemin hazırlıyorum. Yeni beş tane transfer. iki tane de içeride yetişiyor. yedi, bir de hazır şekeri var. sekiz. sekiz tane bomba kuş hazırlıyoruz. Bunlar böyle uyduruk bilmem ne kuşlar değil arkadaşlar. Özenle eşlendi. Ee, yetiştirildi. Uçum için bize teslim edildi. Allah'ın izniyle bunları uçurup hakkını vereceğiz.
Şimdi şu mıhçı dişi nereye gitti? Erkek geldi, dişi gelmedi. Kümesten fırladı. Şimdi ot çok olduğu zaman işte böyle sıkıntı oluyor arkadaşlar. Ha bakın dişi orada. Kuş görünmüyor. Şimdi bu anaçları da ben makaslamam lazım gene. Bunlar çok kritik anaçlar arkadaşlar. Bakın. Ben normalde sezonda iki yüz iki yüz elliye yakın kuş geçiyor elimizden. Oğlum buraya ne olmuş ya? Şuna bak ya. Bu nasıl bir bitkidir arkadaş? Her yeri sarmış. Her yeri sarmış. iki yüz iki yüz elli tane kuş geçiyordu. Ben kolay kolay gidip de damızına atmam. Bu mıhçı şu anda Samet kardeşimde. Bu soylar arkadaşlar mıhçı diyorlar. Ben bunları anne babayı satın aldım. Mıhçıları. Bunları dişi erkek aldım. Kümese getirdim. Yani şöyle söyleyeyim. Direkt Sivas şekeri. Bir de bunlar. Bunlar Ayhan diye biri var arkadaşlar. Oyun Kuşu'nun Türkiye'de kitabı yazıldı biliyorsunuz. Oyun Kuşu Sanatı diye kitap var. Bunlar öz. Bu oyun kuşunun kitabını yazan adamın öz kendi damar kuşları. Samet'im zamanında almış kuşlardan. Sonra işte şu kepesi tepeli olan, bir de şuradaki. Ben de bunlardan Samet'ten temin ettim. Bunların şu an kendi altı e, kendilerini yumurtlatmadım. Sivas'ta şekerinin şu anda yumurtalarına bakıyorlar. Hani onlar bunların da yumurtlamıştı. Bunların altına sürdüm. Sivas'ta şekeri bana bir büyütsün. Banko. Onlara bir hazırlansın. Çünkü bu şekerinin kardeşlerini şey yapmak lazım. Hani e, elimizde hemen bulunsun. Sonra mıççıyı kendi yumurtasına yatıracağım. Zaten bu bozkirliler de aynı. Birebir mıhçı değil. Bunlar mıhçı artı boz eşlemesi. Sonra bunları kendi yumurtasına yatıracağız. Bunları üreteceğiz Allah'ın izniyle. Uçuracağız. Saat yedi elli üç. Benim iş saati geliyor. Şunları içeri katayım. Yorumlarınızı bekliyorum arkadaşlar. Video like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Instagram'dan da mutlaka takip edin arkadaşlar. Görüşürüz.